Evet güzel kardeşlerim, tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dostlarım, bu videoda affınıza sığınarak bu tarz videoları genelde oturarak çekiyorum, bir standarda bağlıyorum malumunuz. Şimdi sözcükte anlamda ilk iki videoda sizlere anlam olaylarını, paragrafın seçeneği olabilecek şeyleri söyledim. Şimdi oraya kadar, yani ilk iki videoda anlattığımdan bir soru geliyor. Bu videoda anlattığım yerden de iki soru geliyor. Ve sözcükte anlamdan çıkan soru sayısı 3. İlk 3 sorunuz zaten. Birinci soru boşluk doldurma, ikinci soru altı çizili söz ve üçüncü soruda anlam olayları. İki videoda anlattığım. Sonraki 3 soru cümlede anlam, 6 soru ediyor. 13 tane de paragraf. Onları da tek tek çekeceğiz. D. Kıymetlim. Şimdi beni iyi dinle. Bak. Sözcükte anlamda kitapçığı açtığınızda 2 numaralı sorumuz. Ders notunda 83. sayfayı açın. Şimdi buradan anlatacağım. Altı çizili sözün parçaya kattığı anlam. Buradan anlatacağım. Niye? Çıkmış sorulardan taktik vermek en güzeldir. Ancak çıkmış soruları tahtaya yansıtamıyoruz. ÖSYM'nin telif yasağı var. Ama kitaplarımıza basmak için gerekli olan telif ücretini ödeyerek ÖSYM'den izin aldık. Kitaplardan takip etmeniz gerekiyor. 83. sayfada 1 numaralı soru. Kardeşlerim bu soru ÖSYM'nin çıkmış sınav sorusu 2012. Eskiden şöyle taktikler veriyor. Günümüzde hala aynı. İşte altı çizili sözcüklerde sadece altı çizili yeri okuyun oğlum var ya, zaman kazanırsınız biliyor musunuz mu? Sınava bir giriyorsun haşırttı call center. Bu değişti. Eskiden biz de fakültede okurken o dönemlerde, ben Eskişehir Osman Gazi mezunuyum bu arada. Buradan da Eskişehir'e ve Osman Gazi'ye selamlar olsun ama biz genelde Yunus Emre kampüsüne takılırdık yukarıda. Ana hareketli bir yerde. <laughs> Neyse. Kıymetlim. Eskiden altı çizili yeri okuyun, parçayı okumayın, tamamen zaman kazanırsınız denirdi. Şimdi gelin öyle yapalım. 2012. Elinde bir harita pusula olmama. 83'te bir numaralı soru 2012. Elinde bir harita pusula olmama. Şimdi ben paragrafı okumuyorum. Elinde bir harita pusula olmama ne demek? Sana yol gösterecek, yön gösterecek bir şeyin olmaması demek. Doğru mu? Evet. İn şıklara. Gerçekçi ve gözlemci bir anlatımı yeğlememe. Alakası yok. Okurların yaşamını zenginleştirecek bir amaca yönelmeme. Alakası yok. Deneyimli yazarların birikiminden yararlanmama. Evet. Niye? Elinde bir harita pusula olmama, sana yol gösterecek bir şeyin olmaması ve deneyimli yazarların birikiminden yararlanmama, sana yol gösterecek bir şeyin olmaması demektir. Cevap Ceyhan. Ana Aker hocam. Parçayı okumadan cevap çıkıyormuş hocam. Evet. 2012. Aradan bir yıl geçiyor. 2013. 2 numaralı soru 83. sayfada. 2013. Sözcüksel çölleşme olamaz diyor.
Olamaz. Oradaki soruyu düzeltin. Anlatılmak istenen aşağı hangisi olamaz? Orijinal sorusudur. Düzeltin orayı. Olamaz yazın. Sözcüksel çölleşme ne demek? Bir insanın kelime dağarcığının zayıf olması, kuraklaşması da. A. Anlatımsal yavanlık. Olabilir. Yavan kalıyor, anlatımda eksiklik var. Düşünsel sınırlılık. Sınırlı işte, adam düşünemiyor. Duyguları yansıtmada eksiklik. Eksik işte, duyguları yansıtmada eksik. Algısal yetersizlik. Mağar düşünemiyor. Kural tanımazlık. Lan kuralla ne alakası var? Edirne. Yanlış anlamayın kardeşlerim. Yine parça okumadan çıktı değil mi? Ben şuramda Allah korkusu olmasa, mesleki etik değerlerim olmasa şöyle derim size, bu iki soruyu veririm. Bana olan saygınızdan ve sevginizle art niyetli olarak kullanırım. Arkadaşlar sadece altı çizili yeri okuyun. Soruyu rahatlıkla çözersiniz. Bakın böyle oluyor işte. ÖSYM'nin sorusu da iki tane soru seçer. Buraya bir yansıtırım. Bu ilk soruda olduğu gibi. Notu da alırım. Bu taktikle de 20 tane soru yazar. Bir de soru bankası yaparım. Taktiklerle aker. 1 trilyon para koyarım cebime. Ama ben sizden kazandığım, o kitaplardan kazandığım parayla 4 yaşındaki kızıma eve ekmek götürüyorum. Haram lokma yerim. Sizin de bir ananız babanız var. Dikkat edin, böyle taktik verenlerin taktik kitabı var. Benim niye taktik kitabım yok la? Ben bilmiyor mu çıkarmayı? Şimdi gel sana ÖSYM'yi anlatayım. Böyle yapan çok adam var. 2014'e kadar böyleyken ÖSYM bakın 2014'te ne yaptı? 3 numaralı soru, 2014 lisans. Telefon kulübesinde halay çekmek. Herkes nereye gitti biliyor musun bu soruda? E şıkkına gitti. Farklı alanlarla etkileşim içinde olma. Niye? Telefon kulübesi, halay, şemmami, şemmami, etkileşim. Cevap bu değildi. Sonra 7. soruyu açın. 85, 7. soru. 2016 lisans sorusu. Sözün balını bulup çıkarmak. Sözün balını bulmak, sözün özünü, ilk anlamını bulmak değil mi? Değil mi? Herkes E şıkkını işaretledi. Sözcüğün ilk anlamını kullanmak. Bak cevap direkt oraya gidiyor. Oysa ÖSYM 2014'e kadar cevapları altı çizili yere koyarken bakın 2014'ten sonra ne yaptı? 3 numaralı soru 2014 lisans. Bak 2014'e kadar iki soruda da altı çizili yere koydu. 2014'te artık ÖSYM altı çizili yeri tuzak olarak veriyor. Cevabı bir öncesine koyuyor. Bir edebiyatçı şiir yazmayı.
Bir öncesine bakıyoruz. Peki bir edebiyatçı şiir yazmayı bir öncesinde o yazıyor. Peki bir edebiyatçı şiir yazmayı derken şiir yazmak nasıl bir olay? Soruyorum. Roman yazmaya tercih edilen mi? Az sözcükte çok şey anlatmak mı? Cevap az sözcükte çok şey anlatmak. Bursa. Aradan bir yıl geçiyor. 2015 lisans. 5 numaralı soru. 84. Yazının yüksek duvarına tırmanarak onu aşmak. Alt çizili yer bu. Biz buna bakmayacağız. Ne dedi Aker Hoca? Artık ÖSYM bir öncesine koyuyor. Oku bir öncesini. Dile dökülmek üzere içimde kabaran şeyler. Bayram, dile dökülmek üzere içimde kabaran şeyler duygularım, düşüncelerim, hayallerim değil midir? Evet.
Olabilir hocam.
Bursa'ya bakın ne diyor? Duygu ve düşüncelerin. Duygu ve düşünce. İçinde kabaran şeyler. Cevap Bursa. 2016. Lisans bak. Yıl yıl gidiyorum, hiç atlamıyorum. Hepsi var burada. Açıp siz de bakabilirsiniz. Bu ders notu olması önemli değil. 2016 aç bak. 85 numara bu arada. 7. soru. Sözün balını bulup çıkarmak. Bir öncesine bakacağız. Aker Hoca öyle dedi. Konuşur gibi şiir söylemek her baba yiğidin harcı değildir. Konuşur gibi şiir söylemek her baba yiğidin harcı değildir. Yani o adama has bir durum mu? Evet. İn şimdi şıklara. A. Yeni kelimeler kullanarak. Lan yeni kelimeler kullanmak o adama has bir durum değil ki. Ben de kullanabilirim. Bayram da kullanabilir. Gizem de kullanabilir. B şıkkına bak. Kurduğu şiir dili. Kurduğu şiir dili o adama has bir şiir dili mi? Evet. Cevabımız Bursa. Hiç bilmiyordunuz değil mi bunları? Hep eski usul taktiklere devam. Bak ben kendi sorumu anlatmıyorum. Ben de biliyorum buraya kendi sorumu koymayı. Bize ÖSYM lazım kardeşim. ÖSYM. Gel. 2019. Kitap ders notunda 83. sayfa 4. soru. Seçkinliği çıktılarda aramak yerine girdilere sabitlemek. Aker Hoca dedi ki bir öncekini oku. Okuyalım bir öncesini. Boru döşemek mütevazı bir iş olduğu için üstün bir tesisatçılığı hor gören. Adam boru döşüyor aman tesisatçı diyen. Fikir üretimi yüce bir faaliyet olduğu için bayağı bir felsefeyi hoş gören. Adam saçmalıyor lan manyak. Olsun oğlum. Felsefeci diyen toplumlarda ne iyi tesisatçılık olur ne de iyi bir felsefe. A. Ortaya çıkan sonucun niteliğinden çok mesleğin ve kişinin statüsünü önceleyen. Cevap Adana. Tesisatçıyla felsefeci ne yaptı? Statü olarak karşılaştırdı. Bana bakmayın oğlum, ben bütün soruları ezbere biliyorum lan. İyi hoca olmak bunu gerektirir kardeş, branşına hakim olarak. Soruları ezbere biliyorum ben. Daha ne okuyacağım size, dur. O zaman kardeşlerim çok özür dilerim. 2020'de ben çok üzüldüm. İnanılmaz üzüldüm. Öğrencilerim sınavda gidip tokadayıp geldiler.
Abi ben geçmişte de böyle anlattım. Kimse beni tınlamadı. Yani benim taktik videom yok diye mi böyle oldu? Aa, sana taktik veriyorum. Ya bunu başına taktik yapmadım diye mi böyle oluyor? Millet bir gitti abi. 2020'ye. 6 numaralı soru bu arada. 84. sayfa. Narsistik bir patinaj. Lak diye tokatlayıp geri geldi. Ben ne anlattım abi videolarımda? Bir öncekine bakın, ÖSYM cevabı oraya koyuyor dedim. Sanki ben böyle dememişim gibi. Narsistik bir patinaj. Diğer hocalardan ve taktiklerden aldı. Ben buradan çözeceğim. Parçayı okumayacağım. Narsizm ne demek abi? Kendini beğenmek değil mi? A. Şıkları okuyorum bak. İnsanların daha fazla kişiyi kendine hayran bırakması. Narsizm. Olumlu yönlerine odaklanan kişiler. Narsizm. Öz sevgisi yüksek insanlar. Narsizm. Kendini aşırı beğenen insanlar. Narsizm. Mükemmel olduğuna inanan insanlar. Narsizm. Hadi. Twitter'a koyuyorsunuz ya her sınavdan sonra. 5 tane Müslüm. Hadi bakalım Türkçe'de şıklar. Ben böyle insanlara üzülüyorum. Bazen acıyorum. Linçleyebilirsin beni Twitter'da. Acıyorum. Niye biliyor musun? Sen oraya onu koyuyorsun ya tweet'e. Sana onu kim koyduruyor? Niye onu sorgulamıyorsun? Niye dönüp de bana yanlış anlattın hocam demiyorsun? Niye bu eksik sende? Aker hocam ne diyor? La çıkmış sorulardan ispatlıyorum ya. Bir öncesine bak diyorum. Gel bir öncesini okuyalım. İnsanın potansiyeli önünde bir engel, daha iyi bir insana dönüşmek için gerekli olan motivasyonun yitimi. İnsanın potansiyeli önünde bir engel, daha iyi bir insana dönüşmek için gerekli olan motivasyonun yitimi. Yani insanın potansiyeli önünde bir engel oluşturuyormuş bu narsizm. İnsan daha iyi bir insana dönüşemiyormuş. İnsan değişemiyormuş. Dönüşmek ya da değişmek nerede var? Mükemmel olduğuna inanan insanların yenilik ve değişimden uzaklaşması. Edirne. Değişimi, dönüşüm sadece E'de var. Ne oldu? Yani ben taktik verirken vallahi de billahi de ekmek Kur'an çarpsın sadece çıkmış sorulardan gidiyorum. Peki ben bunları verdim. 2022 sınavını okuyacağım size kardeşlerim. Bana bir dakikacık verin. 2022 KPSS lisans soruyu okuyorum. Ne dedi Aker Hoca? Kardeşim dedi. Altı çizili yerlere bak. Ma bir öncekine bak rahat edersin. Altı çizili söz. Kravat takmaz, pantolon giymez. Çok konuşulan sorulardan biri. 2 numaralı sorumuz bizim bu soru kalıbı kitapçığımızda. Bir tane geliyor. Aker Hoca ne dedi? Bir öncesini oku. Edebi türler arasında denemeleri okumaya öncelik veririm.
Bak şimdi ne yazıyor? Onlar benim en yakın arkadaşımdır. En yakın arkadaşınıza karşı nasılsınızdır? Rahat. Oh! Serbestim lan, rahatım. Bak C seçeneğine. Pardon, D seçeneğine. Düşünceleri özgürce aktarma serbestliği. Özgürüm, serbestim. Cevap Denizli. Aha, 2022 lisans. Demek ki neymiş? Bize verilen taktikler hatalıymış. Şimdi notunuzu şöyle yazın oraya. Altı çizili sözcükler çözülürken verilen sözün bir öncesine bakılır. 2014'ten 2023'e kadar olan bütün sınavlara bakabilirsiniz. Peki hocam, boşluk doldurma. Çok pardon, şuradan bir kahve alacağım. Boşluk doldurma. Bak ne kadar rahatım. Boşluk doldurmada da biz her şeyi tek tek geçiyoruz. A olabilir, B olabilir, C olabilir, D olabilir. Terim anlamdan yürüyeceğiz. Kitabı yere bırakamam. Saygısızlık olur. Şöyle koyayım. Hiçbir kitabı yere bırakamayız. Kitaplar her zaman baş üstünde ve yanımızda olmalı. Şimdi hemen açıyorum. Bana bir dakikacık verin. Peki Aker hocam, boşluk doldurma sorularını nasıl çözeriz? Kusura bakmayın, çıkmış soru olduğu için yansıtamıyorum. En büyük sıkıntımız bu işte videolarda. Ama sözlü de olsa anlatıyorum, en azından sizlerde de kulak aşinalığı olmuş oluyor. Hemen açıyorum. Bir dakikacık verin bana. Boşluk doldurma soruları. Hemen açıyorum. Evet, geldi. Boşluk doldurma sorularında kıymetlim. Sizlerden ricam öncelikle terim anlamlı kelimelerden yürüyün. Çünkü ÖSYM boşluk doldurma sorularında bizim en büyük hatamız. Mesela atıyorum boşluğun yanında ifade edemem kelimesi var. Sözcüklerle ifade edemem, renklerle ifade edemem, karanlıkla ifade edemem, boyayla ifade edemem, ritimle ifade edemem, hepsi oluyor. Bunu yapma. Cümleyi okurken boşluğa kadar olan yerde terim anlamlı kelimeleri çıkar. Yuvarlak içine al. Yani şöyle. Duygularımı şiirle aktaramam, şair değilim. Gördüklerimi ışıkla ve ifade edemem. Bak şimdi terim anlamlı kelimeleri çıkar. Aynı zamanda da deftere yaz dediğimi. Duygularımı şiirle aktaramam, şair değilim. Gördüklerimi ışıkla ve nokta nokta ifade edemem. Burada ne yuvarlak için alacaksın? Şiirle şair, terim anlam. Düşüncelerimi hareketle açıklayamam, dansçı değilim. Dansçı, hareket. Şair, şiir. Terim anlamdan yürüyeceğiz. O zaman ışıkla ve nokta nokta ifade edemem, ressam değilim. Ressam neyle anlatabilir? Renkle ya da boyayla.
O zaman cevap ya Bursa ya Denizli. Sonra diyor ki ama bunların hepsini nokta nokta anlatabilirim çünkü ben müzisyenim. Müzisyen sesle mi anlatabilir, görüntüyle mi? Sesle. O zaman ışık, ressam renkle, müzisyen sesle. Cevap Bursa. Terim anlamdan yürüyeceğiz. Şimdi size bir soru daha okuyacağım. Okuduğumda bana en fazla geçen kelimeyi tutun, soru soracağım. Boşluk doldurma. Ne anladım ben? En çok geçen terim anlamlı kelimeyi al. Hangi alanla ilgiliyse cevabını ver. Bu da 2016. Ülkelerinin yüzyıllarca başka devletlerinin kontrolü altında kalması o ülke insanları üzerinde olumsuz bir etki bırakmamış. Öyle ki ülkelerinin tanıtım kampanyası için şöyle bir slogan seçmişler. Almanlar geldi 200 yıl, Türkler 150 yıl, Ruslar 50 yıl kaldı. Siz neden bu ülke için bir hafta ayırmıyorsunuz? İşte bu yüzden onların nokta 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 bir toplum olduğu söylenebilir. En fazla ne geçti? Ülkeler ve yıllar. Peki ülkeler ve yıllar hangi alanla ilgilidir? Tarih. Şimdi şıkları okuyacağım. Tarihle ilgili olan seçeneği söyleyin. Geleneklerine bağlı, güncel olaylarla ilgili, çalışkan, sıradan, geçmişiyle barışık. Cevap geçmişiyle barışık. Tarih geçmiş demektir. Buradan yola çıkacaksın. Peki Aker Hocam, 2019 lisans. Açın şimdi 2019 lisansı. Bir numaralı soru. İnsan endişeliyken aynı yerden defalarca geçer. Ve hep başladığı noktaya döner. Bu nedenle endişe. Dur. En fazla ne geçti? Endişe. Şimdi endişenin hangi alanla ilgili olduğunu bulmak size kalmış. O benim işim değil. Bak ben ne diyorum? Terim anlamlı kelimeyi çıkar. Hangi alanla ilgili olduğunu sen işaretle. Endişelenmek zihniyet midir? Hayır. Endişelenmek istikrarlı olmak mıdır? Hayır. Endişelenmek mantıklı olmak mıdır? Hayır. Endişelenmek ruh hali midir? Evet. Psikolojidir, ruh halidir. Endişelenmek kısır döngü müdür? Hayır. Cevap Denizli. Eğer cümleyi okursanız cevap E'ye gider. Ama ben cümleyi okuyun demiyorum. Sadece en fazla geçen kelimeyi alın. Hangi alanla ilgiliyse onu işaretleyin. Endişelenmek psikolojidir ve ruh halidir. D. Çünkü E'yi de soran olacak videoda. Buradan yola çıkarak size ilk önce 2022 lisansı, daha sonra da 2022 TYT sorusunu soracağım. Açıp bakabilirsiniz. 2022 KPSS 1 numaralı soru. Aker Hoca ne dedi? Terim anlamlı kelimelerden yürü. Boşluğa kadar olan yere terim anlamlı kelimeleri yuvarlak içine al. Tamam. 2022 1 numaralı soru. Çektiğimiz fotoğrafları paylaşmak günümüzde o kadar nokta nokta nokta.
Burada neyi alırım ben? Fotoğraf ve paylaşmayı alırım. Çektiğimiz fotoğrafları paylaşmak günümüzde o kadar nokta nokta bir deneyim. Fotoğraf ve paylaşmak. Bir fotoğrafı paylaşarak ne yapabiliriz? Gerçekçi mi yaparız? Karmaşık hale mi getiririz? Başarılı mı yaparız? Cazip hale mi getiririz? Yoksa onu yayar mıyız? Fotoğraf paylaşarak onu ne yaparız? Her tarafa yayarız. Cevabımız Edirne 2022 lisans. Bak olay bu kadar basit. Vallahi. 2022 TYT bir numaralı soru. Yani sınavlar değişse de yöntem aynı. Çünkü ben size ÖSYM'yi anlatıyorum. Kendi taktiğimi değil. 12. yüzyılda gözlüğün bulunması sadece görme kusurlarını nokta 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 kalmadı. Bir daha okuyorum. 12. yüzyılda gözlüğün bulunması sadece görme kusurlarını nokta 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 kalmadı. Ne geçti burada? Burada gözlük, görme. Peki terim anlamlı kelimeleri çıkardık. Gözlük görmeyi ne yapar? Giderir mi? Somutlaştırır mı? Görmezden mi gelir? Arar mı? Ortaya mı koyar? Gözlük görme kusurları ne yapar? Giderir. Cevabımız Adana. 2022 TYT cevap A. İşte altı çizili sözle boşluk doldurma böyle çözülür. Ben yalanda konuşmuyorum. Kendi taktiğimle de oyalamıyorum. Yıl yıl söyledim. Durdur videoyu, aç bakalım. Dediğim yıllarda dediğim sorular var mı? Böyle mi çözülüyor? En iyi taktik ÖSYM sorularıyla verilir. O yüzden biz öyle taktik maktik demeyiz kardeşim. ÖSYM ne derse onu anlatırız. Nasıl bir Müslümanın kıblesi Kabe ise öğrencinin kıblesi de pusulası da ÖSYM'dir. ÖSYM'nin dilini kaybeden öğrencinin cebindeki paraya göz diker. Ben bilmiyor mu buraya iki tane taktik videosu çekip öğrencinin parasını almayı? Azıcık dua almayı öğrenelim. Öyle dilimizde Allah razı olsun diye dolaşmayalım. Biz yapalım. Allah razı olsun diyen siz olun. Seviyorum sizi. Bir sonraki videoda sözcükte anlam soru çözümümüz var. 49. videoda görüşürüz.